Size bir şey söyleyeyim. Günahlarımız örtülmedi, kaldırıldı. Tanrı onları artık anımsamıyor. Onları doğuyla batı kadar uzaklaştırdı. Her gün yepyeni bir gün ve yepyeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Sağlıklı bir benlik imajı neye benzer? Size eve gidip sağlıklı bir benlik imajı edinmenizi istiyorum deseydim bu neye benzerdi? Sağlıklı benlik imajı olan biri, beni Tanrı'nın yarattığını biliyorum der. Siz bir kaza değilsiniz. Ana rahmindeyken Tanrı'nın eliyle, amaç uğruna, özenle yaratıldınız. Tanrı'nın eliyle. Tüm dünyada kimsenin sahip olmadığı parmak izlerine sahipsiniz. Biriciksiniz. Benzersiz olan her şey diğer birbiriyle aynı olan şeylerden değerlidir. Tanrı'nın bir amacı var. Sizi koşulsuz olarak sever. Şu ayetleri severim. Efesliler 1, 4 ve 5. Dünyanın kuruluşundan önce bizi seçti. Söyleyin, seçildim.
Seçildim.
Tekrar söyleyin.
Seçildim.
Tanrı onun başına kaldığımızı düşünmüyor. Aslında bizi Mesih'te kendisi için seçti. Biz seçilmeye layık olduğumuz için bizi seçmedi ama bizi Mesih'in gözüyle gördüğü ve İsa'ya inandığımız için seçti. Bizi kendisi için Mesih'te biri olarak seçti. Bunu dünyanın kuruluşundan önce yaptı. Doğru ya da yanlış bir şey yapmadan önce bizi seçti. Bence herkes seçilmek ister. Herkes seçilmiş biri olmak ister. Kutsal kitap diyor ki biz onun göz bebeğiyiz. Mesela karnınız açsa bir markete gider bir elma alırsınız. Ama hemen bir elma seçip de kasaya gidip ödemezsiniz. Birkaç tane seçer, incelersiniz. İçlerinden en iyisi olduğunu düşündüğünüzü de seçer, satın alırsınız. Tanrı göz bebeği olduğumuzu söylüyor. Onun seçeceği en iyi elmasınız.
Hepimiz onun göz bebeği olabilir miyiz diyebilirsiniz. Tanrı Tanrı'dır. Herkes için her şeyi aynı anda yapabilir. Bu yüzden çok özelsin, en iyisin, en önemli sensin diyor. Çünkü hepimizle aynı anda özel bir ilişkiye sahip olabilir. Hadi ama kendinizi sevmeye karar verinceye kadar buradasınız. Benim 10 kilo fazlam var. Kendimi sevemem. Kendinizi biraz severseniz belki kilo da verebilirsiniz. Kendimizi sevmediğimizde olan şeylerden bahsedeyim. İçimizde boş bir yer var. Bazen yemekle doldururuz. Aslında aç değiliz, yemeğe ihtiyaç yok. Tanrı'nın bize vereceği tatmin duygusuna açız. Bu başka bir mesaj, şimdi vaktim yok. Beni biraz olsun anladınız mı? Bazen ne yersek yiyelim asla doymuyoruz gibi geliyor bize. Benden yer ve benden içerseniz dedi İsa. Yuhanna 6. Bana gelen asla acıkmaz. Bana iman eden hiçbir zaman susamaz dedi. Dediğim gibi bu başka bir mesaj. Kendinizi dengeli bir şekilde sevmeye ve Mesih'te kim olduğunuzu bilmeye karar verirseniz hayatınızda her şeyin düzeltileceğine şaşıracaksınız. Böyle bir şeyi ilk kez duyuyorsanız içselleştirmeniz biraz zaman alacaktır. Çünkü başka bir şekilde iyi olmadığımızı düşünmenin ruhsal olduğunu düşünüyoruz. Ben zavallı, acınılacak, sefil bir günahkarım. Ben berbat bir insanım. Ah Tanrım, özür diliyorum, özür dilerim. Ben aslında bunu geçen sabah yaptım. Özür dilemeye öyle alışmışız ki nedenini bilmiyoruz. Geçen gün dedim ki nedenini bilmiyorum. Tanrım özür dilerim. O niçin diyor gibiydi.
Her zaman özür diliyoruz. Çünkü başarısız olduğumuzu biliyoruz. Ama bizim İsa'ya ihtiyacımız var. Af dilemememiz gerektiğini söylemiyorum. Kutsal kitap ağlamamızı, yas tutmamızı söylüyor. Ama bunu hızlı bir şekilde yapmalıyız. Mesih'te kim olduğumuzu bilmeliyiz. Yahudi halkının sahip olduğu bayramlardan ya da kutlamalardan birinde ki o gece öğretiyordum, 10 gün huşu olarak adlandırdıkları bir gündü ve 10 gün tövbe ediyorlardı. Birkaç saniyede Mesih'te tüm meseleyi halledebilirim. Hadi ama bana aşırı dindar davranmayın. Pekala, pekala, şimdi yani kendin hakkında bu kadar iyi hissetme. Birkaç kelimeyi unutuyorsunuz. Mesih'te, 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 Mesih'te. Onsuz ne olmadığımı biliyorum. Bu her şeyden daha az. Ama zafer elde etmek istiyorsanız onun içinizde kim olduğunu bilmelisiniz. Pavlus'u, İsa'yı biliyorum ama sen kimsin? Hadi ama biri kurtulsun. Burada eski moda bir bağırış duymak istiyorum. Kendinizden nefret etmemek ne kadar harika biliyor musunuz? Başka biri gibi dua etmek zorunda değilsiniz. Başka biri gibi kutsal kitap çalışmak zorunda değilsiniz. En korkunç şeylerden biri seçilmeyeceğimizdir. İlkokulda aptalca şeyler yapıyorlardı. Spor salonlarından birinde softball oynayacaktık. Öğretmenin yapması gereken iki takım için iki kaptan seçmekti. Hatırladınız öyle değil mi? İki kaptan. Kafasını sallayanlar hatırladı. Ve kaptanlardan biri orada durup seni seçiyorum, seni de seçiyorum, seni de seçtim, seni de seçtim diyecekti. En korkunç şey orada durup istenmediğini bilerek son kalacak kişi olma düşüncesiydi. Ne kadar korkunç. Hala hatırlıyorum, çok korkunç. Bunu hatırlayan var mı?
Vay canına, çok kişi var. Başka çağdanız. Geçmişten. Ben vasat bir oyuncuydum. İyi değildim. Bu yüzden ilk seçilenlerden biri olmazdım. İkinci ya da üçüncü, hatta ortalarda bile değildim. Neyse ki genellikle ayakta kalan son kişi de değildim. Ama bunun ne kadar korkunç olduğunu hala hatırlıyorum. Bugün bu güvenle çıkaracağınız şey Tanrı'nın seçtiği son kişi değilsiniz. O sizi zaten seçti. Özel olduğunuza inanıyor. Sizi istiyor. Beni kimse istemiyor demeyin. Tanrı sizi istiyor. En sevdiği çocuğusunuz. Onun gözünün bebeğisiniz. Kilisede oturup buradakilere bakıp da onların sizde olmayan şeye sahip olduklarını düşünmek zorunda değilsiniz. Tanrı'nın onlara verdiği bir armağana sahip onlar. Siz de Tanrı'nın verdiği armağana sahipsiniz. Tanrı'nın gözünde herkes eşit. Hayatın kenarında oturmayın. Her şeye sahip olduğunu düşündüğünüz insanlara hayran olmaya çalışmayın sakın. Tanrı'ya şükretsek iyi olur. O sevgide kutsal ve kusursuz olmamız için dünyanın kuruluşundan önce Mesih de bizi seçti. Ve değerli olduğunuzu bilmelisiniz. Şeytan aksini düşünmenizi ister. Neden buradayım, ne yapıyorum? Sadece bir anneyim. Bu en korkunç şey. Ben sadece anneyim. Anneler yeryüzündeki en harika insanlardır. Çocuklar üstündeki etki, evinizde sahip olduğunuz etki. Bir eş olarak evinizdeki esenliği ve ruh halini ayarlamak. En azından dev gibi biriyle evli değilseniz, ne yaparsanız yapın o asla kötü ruh haline girmez.
Anne mutlu değilse kimse mutlu değildir. Bazı açılardan doğru bu. Evet. Değerlisiniz. Sefenya 3:17'ye bakalım. Bu ayetler çığır açan ayetlerdir. Tanrın Rab seninle birlikte. Alabildiğine sevinecek senin için. O güçlü kurtarıcı seninle birlikte. Senin için sevinecek, sevgisiyle seni yenileyecek, ezgilerle coşacak. Siz değerlisiniz. Bugün hatırladığınız ilk şey dün yaptığınız yanlış bir şey olduğunda bunun Tanrı olmadığını bilin. Bunu şeytan size yapıyor. Neden? Çünkü güne başlamadan önce yanlışlarınızı düşünmenizi istemiyor. Sabah kalktığınızda şeytanla savaşmaya başlayın. İlk kez böyle bir şey duyduğunuzda ağzınızı açın. Tanrım beni seviyor, ben değerliyim deyin. Ben özelim. Şeytana karşılık veriyorum. Bu oyunu tüm gün oynayabiliriz diyorum. Geçen sabah yürüyordum. Her sabah yaptığım gibi yapıyordum. Bir sebepten dolayı o gün şeytan gibi oldum. Zihnim farklı insanlar hakkında eleştirel düşüncelerle dolmuştu. Çünkü çoğu zaman ayartılırsak suçlu hissederiz. Ayartı günah değildir, ayartı ayartıdır. Ayartıya karşı koyabiliyorsanız bu iyi bir şeydir. Nasıl hissederseniz hissedin. Tanrı'yı izlemeye devam edin. Söylemeliyim ki bu düşünceler 3 kez geldiler. Ben de sokakta yüksek sesle "Kes sesini" dedim. Yürüdüm, tekrar düşünceler geldi. Kes sesini dedim. Üçüncüden sonra konuyu anladı. O susmayınca ben de susmayacaktım. Şeytana karşılık mı veriyorsun? İsa bunu yaptı. Yoluma çıkıyorsun şeytan. Bana engel olma, kapa çeneni şeytan. Bunun ne anlama geldiğini bilerek söylemiştir, hadi ama. Bazılarınız bunu hayatında yapmamış olabilir. Her gün şeytanı dinlediniz, yalanlarına inandınız, hakkınızda söylediklerine inandınız. Eğer evde uygulamayacaksanız kilisede kapa çeneni şeytan diye uzun bir şarkı söylemeyin.
Aa, düşman çıldırıyor, donatılıyorsunuz. Tehlikeli olmaktan sorumlusunuz. Bilmeniz gereken üçüncü şey, değerinizin insanların sizin hakkınızda ne düşündüklerine dayanmamasıdır. Tanrı kim olduğunuzu söyler. İnsanlar diğerlerinin onlar hakkında ne düşündüklerinden korkar. Ne düşündüklerinden korkmak insanların yaşadığı en büyük hapishanedir. Gerçek özgürlük değerli olduğumuzu söyleyecek birine ihtiyacımız olmadığında gelir. İnsanlar biraz saçlarını kestirseler ya da bir değişiklik yapsalar, başkaları onlara iyi olmuş demeden iyi hissetmezler. Kimse bir şey söylemediğinde kıyafetimi beğendin mi diye soruyoruz. Hayır dediklerinde de kızıyoruz. Asistanım zekidir. Bu sabah yeni aldığım bir ceketi giydiğimi söyledim. Aslında giymeyi planlamıyordum. Giydim. Biraz farklı bir tarz. Bu yüzden de giydim. Asistanıma da beğendin mi diye sordum. Her şeyde iyi gözüküyorsun dedi. Düşündüm. Gerçekten deli değilsin değil mi? O benden daha akıllı. Ben derdim ki yo, hiçbir şeyi beğenmedim. Anladınız mı? Hadi ama beğeniyorsanız giyin. Onay almanıza gerek yok. Yapmayın. Bu fazla özgürlük mü olur bilmiyorum ama garipsiniz. Sağlıklı bir benlik imajına sahip olmak istiyorsanız, dördüncü şey, kendimi seviyorum. İsa'nın bana vermek için öldüğü hayatı mahvetmeyi reddediyorum. Kendimi seviyorum. Yaptığım her şeyden hoşnut değilim. Yaptığım her şeyden hoşlanmadığımı söyleyebilirim. Bazen bir şeyler söylüyorum ve Joyce, Joyce, Joyce diyorum ama bu dünyanın duyması için kaydediliyor. Ve ben Joyce, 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 Joyce diyorum.
Yaptığım her şeyi sevmiyorum ama kendimi seviyorum. Ve bunu gururla söylemiyorum. Tanrı'nın kendimizden hoşlanmamızı istediğine inanıyorum. Düşünün bakalım, anlayacak mısınız? Kendinizi ne kadar çok severseniz o kadar çok hoşlanılırsınız. Ve o kadar çok arkadaşınız olur. Neden? Çünkü insanlar kendinizi iyi hissettirmek için sürekli çalışmak istemiyor. Bu zor bir iş. Kendinizi iyi hissedin. Böylece sürekli sizi desteklemeye çalışmam gerekmeyecek. Hadi ama eve gidip eşlerinize sizi mutlu etme sorumluluğu vermeyin. Beni mutlu etmiyorsun, ben hiç mutlu değilim. Kendimle ilgili iyi hissettirmiyorsun. İnsanların bunu yapması hoş değil demiyorum. Ama bunu her zaman başka birinden alınması gereken bir şey olarak düşünmeyin. Tanrı'dan alın, ruhunuza indirin. Tanrı'nın bana söylediği şimdiye kadarki en iyi şey şu. Dave'i bilirsiniz. Dave bunu yapmaz, Dave şunu yapmaz. Tanrı dedi ki Dave'e sevincinin sorumluluğunu vermeyi bırak. Evli olduğunuz kişiye sizi her zaman mutlu etme işini vermeyi bırakırsanız gerçekten iyi bir evliliğe sahip olabilirsiniz. Yani bugün buraya gelmenize değdi. Hadi ama bugün gelmenize değdi diyorum. Eve gidip bunları uygulayın. Eşiniz gelecek yılda gelmeniz için para verecektir. Size yalvaracaklar. Hatalarım var ama aynı zamanda güçlü yönlerim ve yeteneklerim var. Ezgiler Ezgisi 4:7'de diyor ki, tepeden tırnağa güzelsin, hiçbir kusurun yok. Vay canına. Bu kutsal kitapta. Ezgiler ezgisini anlamak hala biraz zor. Keçi kılına ve sahip olmak istediğim şeylere sahip olamadım. Ama bu Tanrı ve halkı arasındaki bir aşk hikayesi. Tepeden tırnağa güzelsin, hiç kusurun yok. Kusurun yok. Evet.
Bugün söylemek istediğim şey şu. Evet, Tanrı kalbimizi görüyor, yaptıklarımızı biliyor, bizi düzeltiyor. Şükürler olsun ki içimizde iyi iş başlatan son güne kadar devam edecek. Sizin için iyi işe başlayan onu tamamlayacak ve bitirecek. Kesinlikle değişmemiz gereken alanlarımız var. Doğru olmayan şeyler yapıyoruz. Ama beni dinleyin. İsa buna odaklanmıyor. Hadi ama ikna için az zamanım kaldı. Yaptığınız yanlış olanlara odaklanmıyor çünkü sizi seçmeden önce yanlış yapabileceklerinizi biliyordu o. Siz Tanrı'nın başına kalmadınız. O sizi istiyor. O sizi istiyor. Ağzımızdaki her kelimeyi ağzımıza almadan biliyor o. Bazen hayal kırıklığına uğradıysam ya da her ne olduysa gerçekten aptalca şeyler söyleyebiliyorum. Bunu en çok sevdiğimiz insanlara söylüyoruz. Bunu yapıyoruz çünkü başlarına kalmışızdır. Biliyor musunuz? Tanrı'nın kullanmasını engellemiyorsa, olmam gereken yerde değilim. Ama eskiden olduğum yerde de değilim. Hey, uzun bir yol kat ettim. Ama Tanrı'ya ne kadar uzak olduğuma odaklanmıyorum. Ne kadar ilerlediğime odaklanıyorum. Bunu kutluyorum. Yaptığım ve geriye alamayacağım bir şey için sefil olduğum zamanımı şeytana daha fazla vermeyeceğim. İsa bunun bedelini ödedi. Size bir şey söyleyeyim. Günahlarınız örtülmedi, kaldırıldı. Tanrı artık onları anımsamıyor. Onları doğuyla batı kadar uzaklaştırdı ve her gün yepyeni başlangıçlar yapabilirsiniz.
Tekrar söyleyeceğim. Eğer şeytan kendinizi sevmemenizi sağlarsa hayatınızın savaşını kazandı demektir. Kendinizi cennetteki babamızın bizi gördüğü şekilde görmeyi öğrenin. Bu Mesih'te seçilmiş, değerlisiniz. Sizi seviyor. Hediyeler veriyor. Harikasınız ve bunu görmeniz gerekiyor.